Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Birkaç gün önce çektiğim Minecraft vi videosu sildim arkadaşlar. Çünkü Minecraft'a bir girdim arkadaşlar, dünyam yok. Hani şu iki dünyada gördüğünüz iki dünyada hani onlar benim kendi oluşturduğum dünyalar. Hani onlar kesinlikle değil. Evet, bugün yeni Survival'a başlayacağız. Görüyorsunuz hayatta kalma. Hani hiç game moda falan geçip de şuralara buralara gelmiyorum. Şansıma, şansıma neresi gelirse arkadaşlar. Ben burada videoyu bölüyorum dünya açılana kadar. Evet arkadaşlar, bir yere geldim. Bu arada hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bayram. Bu arada ben bu odunları kasarken siz de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle çıkamıyorum. Zaten bu videoyu yayınladıktan sonra canlı yayın açacağım arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Ya odun bize bayağı bir lazım çünkü biz mağaradan çıkmayacağız genellikle. Yani onu da neden soruyorum? Şöyle bir olay var. Ben dışarı çıkınca nedense hep moblara ölüyor. Ya kırılmadım mı ya işte. Bir yerine odun yeter bize. Bu arada arkadaşlar P C'm yok benim. Yani bilgisayarım yok. Amcam bana laptop alacak. Oradan çekerim Minecraft videolarımı belki. Bilmiyorum. Neyse abi ben şansımın var ya. Cidden biz bir kara parçasında mı doğduk? Aa yok değilmiş. Biz kara parçasında doğmamışız. İyi. yirmi bir tane de odunumuz oldu. Ben şu anda yemek arıyorum arkadaşlar.
Şöyle şöyle. Bunlar ne acaba ya? Yosun bloklarını hiç görmedim Minecraft'ta. Evet. Burası nasıl oluşmuş? Onun hiçbir alakam yok. Ama burası nasıl oluştu mu? Hayda. İndim. Düşüyordum, düşüyordum. Yok burası. Burası tehlikeli. Ben kendi mağaramı kendi yaparım kardeşim. Burada da mob var arkadaşlar. Hiç uğraşamayız. Zaten geberiyoruz yani. Hep mob hep geberiyor. Bu sesler geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum patlayan otun dibinde oluşmuş bu şey. Aha hemen yemek de varmış. Abo, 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 sıçmadık mı şimdi? Abo, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ben bunları kestim. Arkadaşlar öldük öldük öldük. Ama oraya da inilmez işte ya. Oraya da inilmez işte ya. Allah Allah ya. Neyse yeniden başlayalım. Ah. Arkadaşlar öldüm. Odunlarım da gitti zaten. Şu pis zombiler yüzünden ya. Abi biz o mağaraya nasıl indik ya? Karışık bir yer burası. Ay ben şansıma tüküreyim. Neyse iniyoruz. Yer altına. Zaten benim klasiğim budur. Ben ilk önce odun kazanı, kazarım. Sonra yer altına kazmaya başlarım işte arkadaşlar. Klasiğim budur benim.
Sonra da yer altından demir falan çıkartırsın. O burası çok karanlık oldu. Burası çok karanlık oldu. Açalım biraz ışık gelsin. Arkadaşlar bu arada hastayım. Azıcık hasta oldum. Neyse şuradan yapalım. Crafting table yapalım. İki tane çıktı. Sekiz tane çubuk oldu. Açalım arkadaşlar. Crafting table. Ne yapabiliriz? Ben kendime kazma yapacağım. Sonra taş devrine geçeceğim. İnşallah demir vardır ya buralarda. Bir tane de kazma yapıyorum. Taş, taş. Evet arkadaşlar, niye videoyu durdurdum diye soruyorsunuz şimdi. Ben odun kazmaya gittim azıcık. Odun kazdım. sekiz odun kazmış. sekiz tane odun kazmış. Hani on yedi tahtamız kalmıştı yani, ne yapayım? Ben de gidip odun kazdım. Oğlum karanlık, hiçbir şey gözükmüyor lan. Aa, yavaşça görebiliyorum. Tamam. Şöyle şunları çevireyim. Oh. Güzel tahta sayımız oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çünkü gece oldu. Hani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Herkesin Kurban Bayramı da kutlu olsun bu arada. Ben şimdilik videoyu kapatıyorum. Bay bay.